I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Evet, nihai saldırı. Gelme Horaga! Ya evet, işte bazen böyle sürtüşmeler, yani küçük şeyler olabiliyor. Anlarsınız ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık onu hatırlamıyorum. Çünkü en son video bir ay önceydi. Ha ha. Evet, bazılarınızı yorumlarda görüyorum. İşte diyor ki yok bu şerefsiz ne yaptı acaba? Ay işte bazılarınızı görüyorum yorumlarda. Ya diyorsunuz ki işte Emre lütfen lütfen yalvarırım video at lütfen yalvarırım bak. Şaka yaptım, öyle bir şey yok. Kimsenin yorum attığı da yok. <laughs> 2-3 yorum gördüm, işte okudum hepsini kardeşim. Malum en son videomuz <laughs> bir ay önce olunca pek hatırlamıyorum yorumları. Her neyse, bu kadar konuşma fazlasıyla yeter. Hemen bankamızı açıyoruz, yani bankamız dediğim şey benim bankamı açıyorum. İçinden biraz miktar para alıyorum. Yani bu herkesin doğal hakkı olmalı bence kardeşim. Haksız mıyım yani? Eyvah eyvah eyvah. Kanka bu ne hız? Bankanın açılmasını <laughs> bekliyorsun da. Oh! Oy, one down, one down, down, down. Biri düştü. Oğlum ikisi de mi? Allah geliyor. Hayır, hayır, hayır. Öl lan. Haklayacağım onu bir saniye. Lan hayır, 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 hayır. Kanka canın çok az. Öl artık. Bir saniye, bir saniye. Haklayacağım onu. Eyvah, eyvah kardeşim. <laughs> Oğlum bu niye ben de geliyorum? Evet. Sadece küçük bir başlangıç. Oo, katırımız varmış. Katır. Yeni para yöntemleri de bulmuştuk en son. Hani gemiye tren gibi ve insan soymak gibi bazı küçük şeyler. Bunlardan bahsetmeme gerek bile yok. Her neyse, hızlı bir şekilde tekrar bankamıza gidip unuttuğumuz altınları alıyorum. Kimse almamışsa tabii. Tabii kimse almamışsa moruk. Ben şuradan bir tane kesemizi alıyoruz. Baş olarak altınlarımızı. Oğlum gene mi geliyor bunlar ya? Bak gene geldi ya. Ya kanka yok artık ya. Bak bıçakla üstüme koşuyor, elinde silah var. Ya abi.
Neyse bunlar <laughs> göz ardı edilebilir şeyler. Elimde silah olmasına rağmen adam üstüme <laughs> koşuyor. Dünyanın ayarlarıyla oynanmış. Gerçekten artık anlayamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Tahmin edin bakalım. Gemi hemen orada. Eyvah. Allah kahretsin, ben burayı açmadım. Yok lan. Dorado limonu, çabuk çabuk çabuk. Gemi gitmeden hemen almamız lazım. Yeni bilgiler edindim. <laughs> Geminin nereden ayrıldığına dair. Nereden edindiğini sormayın. Siz ne yapıyorum zannediyorsunuz? Eyvah bro çok yüksekmiş. <gasps> Lan çabuk. Eyvah yetişemeyeceğim. <laughs> Gitme ne olur. Allah kahretsin, Allah kah. Ya oğlum. O zaman. <gasps> Abi şaka mı? Tekrardan o yere gidiyoruz moruk. Lanet olsun, tren geldiği gibi beni öldürdü ya. Şansımıza küselim. Neyse yetişiriz herhalde ya. Evet beyler, okullar kapandı artık, rahatız ya. <laughs> Bir aydır video olmasa da artık okullar kapandığı için video atabileceğim moruk. Bu ne tatlı kibar bir şekilde moruk dedim öyle. Neyse artık sadece şu lanet silahı artık alamadığım için herhalde emekli olmaya karar verdim, evet. Fazlasıyla bu oyunu oynadığımı düşünüyorum. Yani yeter artık <laughs> korku videoları veya herhangi bir Roblox oyunu oynamaya devam edip videolar atacağım. Eğer birlikte oynamak isterseniz Discord'dan bir sunucu falan ayarlayabiliriz. Bir sunucu açacağız. Oynayacağız, bu kadar yani moruk. Ne ki senin bu artistik odur budur, neyse boşu keselim. Hemen atla, at değil eşekle. Allah kahretsin. Lan dur hoppa. Baba for S S easy easy moruk easy. Her neyse bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum ya. Evet artık şu hesabımızı kaybetmeseydik bak. Gene aklıma geldi, hesap gitmişti değil mi? Aslında bu da <laughs> gidiyordu az da. Allah'tan kayıtlıymış, bunun şifresi bende yok bu hesap. Umarım unutmayız moruk. Hemen bunları gidip satıyoruz, ardından bankamıza tekrar giriş yapıyoruz. Gerçi açılmamıştır ama gene de bir şansımızı deneyeceğiz. Bundan sonracığımı hemen tren soyarak başlıyorum. Hatta direkt tren mi soysam ya? Evet bak giderken hemen. Zaten Outlaw'a yakın bir yerde ineriz herhalde. Ama moruk işte artık öyle öyle koşa koşa öğrendik yolları. Bir şekilde. Ben herhalde artık emekli oluyorum ya. Moruk yapamıyoruz çünkü ya. Hani yani zirvede bırakmamız lazım, anladınız mı? Ya bu silahı bir iki video daha alamazsam artık gerçekten bırakıyorum moruk. Bir tane mi kese gerçekten ya? Neyse artık bir keseyle idare edeceğiz. Hemen eşeğin Behlül müydü lan, neydi bunun ismi? Artık her neyse moruk, onunla birlikte yürüyüp geleceğiz, anladınız mı? Ya <laughs> arkadaki müzikler çok üzgün durumunda kaldım. Bir an ağlamaklı falan olacaktım aslında. Her neyse moruk, hemen paramızı sattık. Oo, temizinden 1K. Bakalım daha ne kadar yolumuz var. Pek bir şey <laughs> kalmamış ya. Az kalmış, az. Az kaldı beyler. Dişlerimizi sıkıyoruz. Max yani 2 videoya gider ya. 2 video alırız biz bunu. Bir şey yok arkadaşlar. Tekrardan devam ediyoruz.
Ya işte bak ben belayım. Bela olduğum için kimse bana 1v1 gelemiyor. Hani korkuyorlar, tamam ben bunu kabullenebilirim. Ben bunu kendime söylerim. Tamam bak Emre çok güzelsin, çok iyisin, harika oynuyorsun ama işte karşıdaki aşağılık dünya yüzünden biz kaybediyoruz. Hani bak bir banka soyuyorum, ebesinin nikah, ebem nikahlansa bu kadar kişi geleceğini düşünmüyorum yani gerçekten. İnanılmaz abi, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz ya. Belki garibanım. <laughs> Banka soyuyorum. Senin ne işin var burada? Lan hala kapanmamış, Allah kahretsin be. Neyse şu altınları alıyoruz. Ne oldu lan? Neyse şu altınları alalım lan. Keseleri lan, ne altın? Hemen let's go moruk. Gel, Allah belanızı versin. Oğlum sen Ya. Abi. Vallahi sileceğim şu oyunu artık ha. Ya abi saçmalık ya, <laughs> ben niye burada doğdum? Her neyse, az önce yaşanan hiçbir olay gerçek değildir. Ben bir aptal değilim, şizofren değilim, hayali kızlar görmüyorum. Haplarımı aldım, ilaçlarımı aldım. Sadece şu lavuğu görüyorum. Bakın burada kim var ama. Önemli bir kişi değil yani. Evet, 500 dolarımızı bir hiç gibi harcadık beyler. Hemen tekrardan gidip bankamızı soymaya çalışacağız diyeceğim de banka kapalı. Ananı bacını ya. <laughs> Oğlum ben nereden para kazanacağım ya? Gemi tekrar olmuştur herhalde ya. Neyse gidip kontrol etmekten zarar gelmez. Adamlar hani <laughs> kanka şaka gibi, hani bir kez açılırsa banka hani onun bildirimi düşüyor sadece aşağıya. Lan ben kese alınca sadece map'ten gözüküyor. Adamlar map'i takip ediyor. Yani yok artık ebesinin. Neyse 75 dolarımıza da göz koymazlar herhalde. Hemen şuradan çıkacağım ki daha erken çıkalım. Koş koş. Oha oha, saldırı altındayız. Eyvah. Oy oy. Bize Dur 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 dur. Dost ben abi pislik. Ya. You know what? Ne oluyor lan? Bu video kesinlikle burada bitmiş. Bu video kesinlikle burada bitmiştir. Hadi Allah'a